Eğitim İş Edirne Şube Başkanı Murat Akçay, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılan okulların depreme hazırlık durumlarına ilişkin yazışmada yeterli cevabı alamadıklarını söyledi. Akçay bugün Eğitim İş Edirne Şubesi binasında basın açıklamasında bulundu. Akçay, Edirne'deki okulların depreme hazırlık durumlarını İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden dilekçeyle talep ettiklerini, verilen cevabın yetersiz olduğunu dile getirdi.
Edirne genelindeki okulların depreme hazırlık ve dayanıklılık durumlarına ilişkin aldığımız bilgilere göre ilimizde iki bin yılından sonra seksen altı okul binası, bin otuz sekiz derslik, dokuz pansiyon, dokuz spor salonu, iki çok amaçlı salon, dokuz yemekhane, bir konferans salonu, bir bilim sanat merkezi, dört adet atölye binasının güncel deprem mevzuatına göre yapıldığını, yapılan deprem etüt çalışmaları sonucunda yirmi bir okul ve kurumumuzun bakanlığın onayı ile yıkıldığını ve yerlerine ihtiyaç olunan on okulun yenilendiğini, beş okulda ise güçlendirme yapıldığını, e, eksik kalan o altı okul için herhangi bir çalışma yapılmadığını anlamaktayız. Örneğin Edirne merkezde yıkılan Gazi İlkokulu depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkıldı. Yerine otopark yapıldı. E, ve Meriç İlkokulu da gene depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle, e, yıkıldı ama akabinde o bölgeye yeniden bir okulu yapılıp yapılmayacağı konusu hala da, e, bir muallakta. Deprem etüt çalışması olan okulların güncel deprem mevzuatına göre etüt raporlarının revize çalışmalarının devam ettiğini, çıkacak sonuçlara göre gerekli tedbirlerin ivedilikle alınacağını, iki bin yılı ve öncesi yapılan tüm binaların deprem etüt çalışmalarının yapılma sürecinin başlandığını, tarihi nitelikte olan okul ve kurum binalarımızın deprem etütlerinin yapılabilmesi için Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan izin talep edildiğini, izin verilmesinin ardından bu okul ve kurum binalarımızda deprem etüt çalışmalarının yapılacağını, yıkılan öğretmen evi binasının yerine yeni öğretmen evi binasının yatırım programına alınmasına, alınmasının bakanlığa teklif edildiğini, müdürlüğe bağlı uygulama otelinin kırk beş oda ve yüz yirmi bir yatak kapasitesiyle öğretmen ve yakınlarına hizmet ettiğini öğrenmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla İl Milli Eğitim'in verdiği cevapla aslında depreme yönelik planlı bir hazırlığın olmadığını görmekteyiz. Bizlerin talebi İl Milli Eğitim Müdürlüğü her okul özelinde o okulun depreme dayanıklılık durumunu okulun veli, öğrenci ve öğretmenlerinin kaygılarını giderecek şekilde açıklanmalıdır. Gerekirse okul girişlerine o okulun depremle ilgili durumunu bir tabela vasıtasıyla da, e, belirtilmesini biz arzu ediyoruz. Öyle olması gerektiğini düşünüyoruz.